Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de bir nokta dokuz Transporter'la beraberiz. Müşterimizin şikayeti kalorifer ısat, ısıtmama problemi. Yapmış olduğumuz incelemeler sonucunda devirdaimde bir problem olduğunu tespit ettik ve devirdaimi söktük. Görmüş olduğunuz üzere devirdaimin çarkları kırılmış. Bu da yeni devirdaim. Daha önce herhalde kalitesiz bir marka takmışlar. Normalde kolay kolay böyle bir durum olmaması gerekiyor ya da antivirüsüz kullanım olmuş. İNA marka bu araçlar için oldukça kaliteli bir marka. Bu ve bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olabilirsiniz. Araç hakkında merak ettiklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi günler.